Şeriatçı bir liberteryen olabilir mi? Şeriatçı bir anarko-kapitalist olabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Çünkü anarko-kapitalizmde zaten insanların kendi özel mülklerinde kendi istedikleri kurallarla bir yönetim sağlayabileceğini biliyoruz. Adam şeriatı sağlamak istiyor kendi özel mülkünde. Sana ne kardeşim? Senin haddine mi adamın ne istediğine adamın mülkünde karışmak? Hiçbir problem yoktur. Bir anarko-kapitalist şeriatçı olabilir. Liberteryen olabilir mi? Ademi merkeziyet fikriyle destekliyorsa ve yaşadığım bölgedeki insanlar da benim gibi şeriatı istiyorlar. Biz kendi bölgemize uygun şekilde şeriatla yaşamak istiyoruz. Fakat diğer bölgeleri zorlamak istemiyoruz. Zira zorlarsak bu bir sürü probleme neden olacaktır. Herkes istediği şekilde yaşasın ama biz de şeriatla yaşamak istiyoruz diyorsa bu adamın liberteryen olmasında, minarşist olmasında da çok bir sakınca yoktur. Bu insanlar bu şekilde yaşayabilir. Zaten liberteryenizmin doğasında bu vardır. İnsanların nasıl yaşayacağına karışamaz. Kimseyi de zorlamayacak. Orada yaşamak istemeyen orayı terk edebilir. Çok güzel örnekleri de vardır. Her eyalette farklı kurallar uygulanabilir. Oradaki yaşayan insanların kültürüne göre kurallar uygulanabilir. Yani şeriatçı bir anarko-kapitaliste hiç problem yoktur. Tartışmaya bile açık değil. Şeriatçı bir liberteryen de şunu dese daha iyi olabilir. Ben şeriatçıyım ama liberteryenizmi istiyorum. Bu şekilde rahat edeceğime inanıyorum derse daha doğru olabilir. Çünkü sen direkt olarak bir liberteryen değil, bir şeriatçısın sonuçta. Ama şeriatçı bir liberteryenim demesinde de hiçbir sakınca yoktur. Çünkü şeriatçı bir liberteryenim diyen insandan ben şunu anlarım. Başkasına karışmayacak adam. Yoksa zaten şeriat ister. Başkasına karışmayacağım, ben şeriatla yaşayacağım. Bunda hiçbir problem yok, hiçbir beis yok bana göre ve pek tabii olabilir. Çünkü liberteryenizmi azınlıklara, her bireye tuhaf tuhaf işte özgürlük haklarına saygı duyma zorunluluğuna bağlayan o liboşlarla karıştırmayın arkadaşlar. Çünkü liberteryenizm özgürlüğün bir boyut ilerisidir. Bugün işte kendini liberal olarak tanıtan liboş arkadaşlar diyor ya, işte o azınlığa saygı duymak zorundasın. O kim nasıl istiyorsa öyle yapar, onu giyinir, sen hiçbir şey söyleyemezsin. Hayır, bu özgürlük evet ama bu özgürlükçülük evet ama bunun bir tık ilerisi özgürlükçülük vardır. O da şu: ben çevremde bunu istemiyorum. Bu insanları istemiyorum. Bu da bir özgürlüktür. İstemek zorunda mı? Dolayısıyla bizim düşüncemizin doğasında bu var zaten. Her insan farklı düşüncelere sahiptir. Biz bunu kabul ediyoruz ve her insana kendi düşüncesine göre yaşama özgürlüğü vermek istiyoruz. Sen şeriatçıya bunu vermezsen samimi değilsin demektir. Şeriatçıya da bunu vereceksin. O zaman komüniste de mi verelim diyordu. Komüniste de vereceksin. Ama komünizmde zaten hedef bütün dünyayı komünist yapmaktır. Çünkü komünistler şunu çok iyi bilirler. Bir ülke komünistse o geri kalır kardeşim diğer ülkelerden. Dolayısıyla bütün dünyanın komünist olması lazım. O yüzden yayılırlar. Şimdi komünist bir eyalet olduğunu düşünün. Böyle bir şey mümkün mü? O eyalette herkes fakir kalacak. Diğer eyaletler zengin olacak. Bir anlamı kalmıyor yani. Dolayısıyla diğer eyaletleri de komünist yapmaya çalışacak. O yüzden tehlike arz eder. Fakat şeriatta böyle bir şey yok. Yok. Yani cihat diyeceksiniz ama hayır. Şart değil.
Yani adam şeriat kanunlarıyla yönetilmek istiyor bulunduğu bölgede. E şimdi komünizmdeki gibi ekonomik bir baskı yok ki insanlar fakir kalsın. İnsanlar aç kalıp sağa sola saldırsın. Sadece yasa olarak onu istiyor. Dolayısıyla hiçbir beis yoktur.